Kardeşler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Işın. Bugün sizlerle örtünün e, Şimşek'le benim de yapmış olduğumuz gibi örtünün altında ışınlanacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu arada ben Yıldız. Örtünün dışında içinde ışınlandıktan sonra Işın farklı yerlere de ışınlanacak arkadaşlar. İsterseniz ışınlanmadan önce nereye ışınlanacak diye bir bak e, yorumlara yazabilirsiniz videoyu durdurup. Evet.
Evet, ilk önce bu örtüyü böyle kaldırıyorum. Ondan sonra bıraktığımda yok olacağım.
Başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Işın ışınlandı. Bu arada televizyondan beni görüyor musunuz bilmiyorum. Neyse Işın neredeymiş bir bakalım arkadaşlar. Etrafıma bakıyorum. Ha? Arkadaşlar burada örtü var. Burada sanırım.
Evet arkadaşlar, örtüyle buraya ışınlanmıştım.
Işın.
Şimdi başka bir yere gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir odaya geldim. Şimdi başka bir odaya. Evet arkadaşlar, bir tane yatağa geldim. Şimdi tekrar salonumuza dönelim. Evet arkadaşlar, salona geri döndük örtümüzün yanına. Şimdi Yıldız bana bir şeyler yapacak ama ne yapacak bilmiyorum.
Hadi şimdi Işın'ı uğurlayalım. Işın ışından bakalım. Arkadaşlar şu anda Işın ışınlandı. Nereye gittiğini bilmiyorum ama buradan uzağa gitti. Şimdi ben Işın'a bir parkur hazırlayacağım. Parkur hazırlarken size çekim yapacağım. Gördüğünüz gibi buradayım. O zaman hemen başlayalım. Atlama zıplamalı bir şey hayal ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu burası biraz dağılacak arkadaşlar ama olsun. Birden başlayalım o zaman arkadaşlar. Sonra ikiye yükselsin. Şöyle bir şey oldu. Şunu alayım. Şimdi üstüne koyayım. Arkadaşlar bir yanda çekim yaparken bir yandan da parkur hazırlamak zor. Yamuk oluyor. Hmm. Böyle olmayacak. Ben burayı bitireyim, sizlerleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi parkuru hazırladım. Ben ilk önce size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar. Bu arada burada kimse yok. Sadece yastık var. Şimdi arkadaşlar Işın nereden başlayacaktı? Heh. Tam benim olduğum kısımda ayağımı görüyorsunuz değil mi? Buradan başlayacak. Buradan atlayacak arkadaşlar. Sonra ikiden de atlayacak. Sonra üçlü yastıktan da atlayacak arkadaşlar. Gelecek gelecek atladı buradan. Buraya gelecek arkadaşlar. Burada üç kere zıplayacak.
Arkadaşlar. Sonra burada üç tane judo düşüş tekniğini gösterecek arkadaşlar. Sonra koşacak, koşacak, koşacak buradan gidecek. Buradan atlayıp patikleri alacak arkadaşlar. Şu şekilde aldım diye varsayın. Koşacak, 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 koşacak. Bunun üzerine bırakacak arkadaşlar. Güzel bir parkur olduğunu düşünüyorum. Şimdi Işın gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Işın geldi. Şimdi Işın'cığım sana da anlatayım özetle. Arkadaşlar şimdi birazdan Işın'ı anlatmış biçimde burada duracağım. Burada olacağım. Evet arkadaşlar, Işın'ı anlattım. Değil mi Işın'cığım?
Evet arkadaşlar, bu e, parkurda birkaç tane videomuzun özelliklerinden de yararlanmış Yıldız. Hadi başlayayım ben.
Arkadaşlar hemen şu şekilde çekeyim ben. Evet.
Başlayalım.
Başla. Yanlış yanlış. Hadi sıçra. Bir, iki. Eh, yine sıçra olmadı. Üç olmadı. Yine gel. Bir, iki, üç. Tamam. Şurada düşüş teknikleri.
Şimdi şurada teknikleri ve düşüşleri videosundan öne düşüş. Ondan sonra yana düşüş bir de. Ondan sonra bir de diğer yana düşüş var. Evet.
Şimdi koş Işın, koş. Ay ya, oradan atlamadın.
Ay. Bitti.
Dıt, kazandın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.